Allah. Tamam. İster poğaça deyin, ister pizza. Çok güzel oldu. Kızım yaptı, ellerine sağlık. Merhaba hanımlar. Bugün poğaça yapıyoruz kızımla. Kızım yapacak, ben çekeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Buraya bir tane yumurtanın beyazı, bir tanesini tüm ekledik. Şimdi ona şeker katacak bir bardak. Çay bardağıyla. Şimdi yağsını katacak. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Mayalığımız var burada da. Şimdi bir çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi bunu biraz karıştıracak, hepsini bir araya getirene kadar. Şimdi bir bardak da su ekleyecek, su bardağıyla. Burada sürahide su var kızım. Şimdi çırp çocuğum. Kızım yemek yapmayı çok seviyor. Böyle bu şekil çok güzel bir hamur olacak. Yumuşaklığı böyle hafif ele yapışır kıvamda. Şimdi kızım onun küçük bezeleri alacak. Hepsini bezeleyecek mayası gelmeden önce.
Hamurumuz azıcık dinlendi. Hazırladığımız sosta kekik var, domates, salça, yağ, pizza tadında olacak. Tablanın içinde yağ var. Bardağın arkasını ona koyuyor. Hamur yapışmasın diye. Şimdi bu şekilde hepsini tamamlayacak. Hepsini bu şekilde yumurta sürülecek. Fırınımız ısınıyor. Fırına koyacak ondan sonra. Susamı da gezdiriyor. Çok az. Oh, kızımın ellerine sağlık. Çok güzel pişti. Yapmak isterseniz tavsiye ederim. İster pizza deyin, ister poğaça, süper oldu. Yapar yerseniz afiyet olsun. Kanalımı beğenir, destek olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Abone, abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, saçlar.